Arkadaşlar merhaba. Bugün Azerbaycan'a gidiyoruz. Bir hafta tatil yapacağız. Ee, inşallah oradan sizlere e, üç beş video oluşturmayı düşünüyoruz. Yol içerisinde zaten paylaşırız. Gittiğimiz güzergahları, neler yaptık. Aklımızda bayağı güzel fikirler var video ile alakalı. Öncelikle bu videoda tüm yolculuğu anlatmış olacağız. Ee, Azerbaycan'a vardığımızda hat alacağız. Airbnb deneyimimiz var. İlk defa onları size paylaşacağız. Ve günün sonunda bir değerlendirme yapmış olacağız. Bu videoyu orada tamamlayacağız. Ama devamında e, Azerbaycan'da biz günübirlik turlara katılacağız inşallah. Onlara ayrı bir video yapmayı planlıyoruz. Market alışverişi yapacağız. Dolayısıyla oradaki fiyatlarla bir karşılaştırma yapmış oluruz. Değil mi? Başka ne çekecektik? Elektronik fiyatlarını çekeriz belki. Ee, son olarak da tüm bir haftalık Azerbaycan tatilimiz bize ne kadar mal oldu? Onu sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdilik evden bu kadar. Biz çıkıyoruz. Ee, havaalanından, yoldan görüşmek üzere. Ufak ufak zaten açacağız. Orada bilgilendirme yaparız. Biletleri nasıl aldık, nereden aldık. Ee, biliyorsunuz Azerbaycan'a kimlikle girilebiliyor. Hepsi hakkında bilgi veririz. O zaman biz çıkalım. Bavullarımızı alalım. Çünkü uçağımız var. Uçak kaçmasın. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz?
Evden çıkmaya çalışıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Bavul çok ağır. Çünkü tek bavulla gidiyoruz biz.
Yani yedi gün tatil tek bavul yeterli olur. Hadi bakalım. Ayakkabı niye elinizde?
Çünkü şu an terlikle gideceğim.
Tamam, hadi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda havalimanına geldik. Gördüğünüz gibi biletlerimizi aldık. Biraz bu süreçten bahsedelim sizlere. Biliyorsunuz bu videoda yolculuktan bahsedeceğiz demiştik. Ee, biz normal yurt içi uçuşlarda olduğu gibi geldik. Kimliğimizi, biletimizi aldık. Hepsi bu kadar. Tabii ki evet.
Tabii ki daha öncesinde yurt dışı çıkış harç pulunu ödemeniz gerekiyor ve iki bin yirmi beş yılı itibariyle online ödüyoruz. Yine otomat gördüm burada. Birazdan oraları da koyarım ama, e, biz online aldık. Zamlı fiyatı yedi yüz on T L bir kişi için. bin dört yüz T L bir ücret verdik. Değil mi? E, şu anda bekliyoruz. Uçuşa yaklaşık bir saat var. Biz yine ne olur ne olmaz diye erken geldik.
Erkenden geldim.
Biz Trabzon Havalimanı'ndan uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Dış hatlar kısmı oldukça ufak. Belki orayı da bir gösteririz. Şimdilik bu kadar. Ee, uçuşumuz olacak. Daha sonra indiğimiz kısımda, e, ufak bir para bozduracağız. Biraz euro bozdururuz. Değil mi? Onunla Bakü şehir merkezine geçeriz. Ee, ilerleyen süreçlerde de bahsedeceğiz. Burada Bolt uygulaması çok yaygınmış. Uber gibi. Onu deneyimleriz belki eve geçerken. Belki yakında bir yerde inersek yaparız, yürürüz. Bilemiyoruz yani şu an için. Bakü kart çıkartacağız ama. Çünkü ilk etapta merkeze geçeceğiz. Onun dışında tüm süreci aktaracağız. Airbnb deneyimimizi de sizlerle aktarırız zaten. Şimdilik bu kadar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın diyelim. Evet, Trabzon Havalimanı dış hatlardayız. Değil mi? Burayı da bir gösterelim.
Bekliyoruz.
Böyle ufak bir yer. Çok fazla mağazanın olduğu bir yer değil aslında.
Çok
Vergisiz satış için bir tane mağaza var her havalimanında olan. Ee, içerisinde sadece ne var? Alkol ve sigara var. Baktık biz böyle çok gösterecek kayda değer bir şey olmadığı için de göstermedim dedik ama şu an böyle bekliyoruz.
öyle normal günlük içecekler var hani. Olmadığı için burası.
Uçuşta inşallah devam ediyor olacağız. Biliyorsunuz biz Azal firması üzerinden biletimizi aldık. Ee, uçuşla alakalı görüşlerimizi, düşüncelerimizi de paylaşırız. Orada görüşmek üzere diyelim. Evet, şimdi uçağa biniyoruz. Azerbaycan'da görüşürüz.
Təyyarənin yerdə hərəkəti, havaya qalxma və enmə zamanı bütün mobil telefonları və digər elektron qurğuları uçuş rejiminə keçirməyi sizdən xahiş edirik. Xatırladırıq ki, təyyarədə siqaret çəkmək, həmçinin elektron siqaret daşıyıcı qurğulardan istifadə.
Biraz küçük bir uçak.
Etmək qətiyyən qadağandır.
Bakalım.
Hörmətli sərnişinlər, xahiş edirik, əl bağlamalarınızı verməli. Baxın və qulaq asın. Ladies and gentlemen, now we request your full attention as the flight attendants demonstrate the safety features of this aircraft.
Şimdi bekliyoruz.
Oturacağın qarşısındakı cibdə təhlükəsizlik təlimatı yerləşir. The safety card is in the seat pocket in front of you.
Alışılmışın dışında iki koltuklu bir uçaktayız.
Təyyarəmizin altı qəza çıxışı var.
Uçuşumuzda yemek de var. Onları da geldiği zaman paylaşırız diye çekmek istedik.
Qəza çıxışları təyyarənin hər iki tərəfində çıxış nişanı ilə işarə olunmuşdur. There are six emergency exits on board.
Genişliğini de şöyle göstereyim koltukların.
Emer Təyyarənin arxa hissəsində iki, qanadlarda iki və salonun ön hissəsində iki çıxış yerləşir.
Gayet yeterli. Ama tabii ben şunu açtım az evvel. Çünkü kapandı önümüz yani biraz şey oldu.
There are two exits at the rear part of the aircraft, two to the wings and two at the front of the cabin.
Ama onun dışında iyi.
Xahiş edirik, ən yaxın çıxışı və arxanızda istifadə oluna biləcək çıxışı yadınızda saxlayın.
Birazdan yemek gelince onu da paylaşırız. Değil mi ya?
Uçuş zamanı təyyarə salonunda olan təzyiq düşərsə, avtomatik olaraq başınızın üstündəki paneldən oksigen maskaları düşür. If the cabin air supply fails, oxygen masks will appear automatically. O zaman siz yerinizdə qalın və maskanı özünüzə doğru çəkin.
Evet, yemeklerimiz geldi. Böyle diğer videolarda anlatılan bayağı sulu yemek veriliyor gibi göstermişlerdi diğer Bakü yolcusu arkadaşlar. Ama bize ne verdiler? Tavuk sandviç. Bir de içecek olarak kola aldık biz. Meyve suyu aldık daha doğrusu. E, alkollü içecekleri de tercih edebiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Bakalım. Paylaşmaya devam edeceğiz.
Gəlmişini unutmayın.
Evet, iniş yaptık.
Bagaj rəhblərini axşam zamanı ehtiyatlı olun.
Aa, ama pek iyi bir iniş olduğunu söyleyemem.
Əgər köməyə ehtiyacınız varsa, bütün sərnişinlər təyyarələr əyləşmənizi xahiş edirik.
Bir de beni şaşırtan nokta neydi? İniş yapınca alkış tutuyorlar. O tüm yolcular alkış tutuyor.
Azərbaycan Hava Yolları seçdiyiniz üçün uçuş heyəti adından sizə təşəkkürümüzü bildiririk və yaxın gələcəkdə sizinlə bir daha görüşməyə çox şad olarıq.
Niye öyle olduğunu bilmiyorum. Soracağım şimdi.
Sizə xoş istirahət arzulayırıq.
İnşallah görüşürüz.
Diqqətinizə görə təşəkkür edirik.
Hemen indiğimizde böyle bir pasaport kontrol alanı var. Daha sonra bagajlarımızı alacağız ve konaklayacağımız eve geçiyor olacağız.
Evet, hızlıca giriş yaptık. Hoş geldiniz dediler. Biz de hoş bulduk. Gayet güzel, temiz, büyük bir havaalanı. Şimdi bakalım neler var. Fiyatları da göstermiş olalım, ücretleri. Şu an güncel itibariyle bir manat ne kadar? yirmi üç kırk beşti değil mi? Biz ortalama bunu ne sayalım? yirmi beş T L sayalım. Çünkü buraya geldiğinizde büyük ihtimal bizim paramız yine bir değer kaybetmiş olacak. Şöyle gösterelim. Mesela Winston Style sigara ne kadarmış? on dokuz euro. Ve burada manat olarak yazmıyor ama yirmi altı euro yine. Böyle bunlar ne oluyor? Şarap herhalde değil mi? Şaraplara bakalım. yirmi bir euro, on beş euro gibi diyebiliriz. Yine böyle içkiler var. Sanıyorum bunlar tekila yazıyor. yetmiş euro. Şöyle gösterelim. Viskiler arka tarafta galiba. Şaraplara bakalım yine. Şaraplar ucuz arkadaşlar. Şaraplar altı euro. Şöyle gösterelim. Şöyle arka tarafta viskilere bakalım. Şöyle gösterebilirim. yirmi euro diyebiliriz. Jake'ler altmış beş euro. Chivas'lar yirmi sekiz euro. Valentines'e de bakalım son olarak. O da on bir euro, on dokuz euro. Yeni rakı. Yeni rakının üzerinde fiyat yazmıyor arkadaşlar ama muadilleri on yedi euro. Başka bir yerden de çekeriz inşallah. Şimdilik bu kadar. Burayı da görmüş olduk diyelim. Bir de merkeze gideriz. Merkeze gittiğimizde oradaki fiyatları da size gösteririz diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Teknolojik ürün yok. Gördüğüm kadarıyla yine burada da içki ve sigara var maalesef. Evet, şu anda havaalanına geldik. Burada biraz para bozduracağız merkeze geçebilmek için. Sizler için burada Azercell ve Bakücell var. Onları da sorarız fiyatlarını. Şimdi para bozduralım, onlara soralım. Otobüsü kaçırmadan merkeze geçelim. Tabii ki oldukça yüksek. Normalde yirmi üç kırk gibi bir kur var şu an. Ama tabelaya baktığınızda otuz üç T L'ye denk geliyor. Türk lirası olarak biz çok az miktar bozduracağız burada. Sonra devam edeceğiz.
Zaten yüz dakikanın içinde international call da var, local call.
Bakücell. Hmm.
Yani Türk numarasını elli dakika elli dakika olarak.
Konuşabiliyoruz.
Hmm.
elli dakika Türkiye tarafı.
Bir dakikada bizim.
Tamam. Teşekkür ettik o zaman. Evet, böyle çıkış yaptıktan sonra sağ taraftan otobüslere binebileceğimiz söylendi. Burada taksiler de var tabi. Mastercard ile binebiliyoruz. Ama biz otobüse bineceğiz galiba, sanıyorum. Şurada da gözüküyor. Şöyle gösterebilirim. Otobüs, taksi bu tarafta diye. Kişiler de otobüsü bekliyorlar. Biz hemen kart işini çözmemiz lazım. Çözelim. Şurada otomat var. Oradan alalım. Otobüsümüze binelim.
Evet arkadaşlar, biz Bakü kartımızı aldık.
Ne kadar verdik karta?
Ee, iki manat kart için ödedik. Geri kalan on manatı da içerisine ödedik. Şimdi otobüs bekliyoruz. Az önce bir otobüsü beklerken kaçırdık. Diğer otobüsü bekliyoruz. Taksiler sürekli işte otobüs fiyatına sizi götürelim falan diyorlar. E, tabii ki öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa siz de inanmayın. <laughs> Biz şu an otobüsü bekliyoruz.
Evet, çünkü şöyle mesela burada Uber olarak Bolt var. Bolt uygulaması. Oradan kontrol ettim. on manata gideceğimiz noktaya gö- götüreceğini söylüyor. Ama burada iki manat. Değil mi? Otobüste gideceğiz. Gerek yok. Hem otobüsü denemiş oluruz dedik. Bir de anlamadığım böyle kaçak taksiler de var sanki burada. Herkes geliyor, pazarlık yaptı. Bir tane amca geldi benimle pazarlık yaptı, dedi ki sizi gideceğiniz yere otobüsün fiyatına götüreceğim. Evin kapısına kadar götüreceğim dedi ama pek güvenemedik işin açığı. Belki götürecektir. Ee, anladığım şu videolardan da izlediğim kadarıyla, değil mi? Her şeyi pazarlık yapmamız lazım galiba. Pazarlık yaparsak daha <laughs> ucuza alabileceğiz gibi. Bakalım, şimdilik otobüs bekliyoruz. Burada sorduk yerde. Böyle taksiler de var tabii. Sorduk, dediler ki otobüs gelecek, beş on dakikaya gelir. Biz de bekliyoruz şimdilik. Şimdilik bu kadar. Geçelim. Herhalde son durağımız ev olacak değil mi? Evet. O zaman evde görüşmek üzere. Evet, evet. Bizde karşılığı kuruş. Evet, kuruş. Ben çekeyim. Şimdi biz geldik. Bakü kart alamıyoruz şu an. Okuttuk. Teşekkür ettik abimiz Bakü kartını verdi.
Yanındaki abimiz hediye etti.
Sorduk. Bakü kartı biz her yerde kullanabiliyormuşuz burada ve elli gepikmiş ücreti. Ee, şimdi bizi gösterdi. Evet, çekebilirim. Çok yardımcı oldular sağ olsunlar.
Bizim kardeşimiz. Her şey var güzel. Allah onlardan razı olsun.
Siz de bizim, siz de bizim. Teşekkür ederiz. Sorduk, bize söylediler, yardımcı da oldular sağ olsunlar. Taksiler bizden on manat istiyordu. elli elli gepike merkeze gidebiliyoruz şu an.
Yok, ben düz zaten sanatoriyadan geldim.
Merkeze gideceğiz inşallah. Sonra da evimize geçmiş olacağız.
Evet arkadaşlar, biz Airbnb uygulaması üzerinden tutmuş olduğumuz eve geldik. En son biliyorsunuz nerede kalmıştık? Havaalanındaydık. Ee, Bakü kart çıkardık. Onlardan da bahsederiz sizlere. Hem evi de dolaşıp göstermiş olalım. Değil mi yavrum? Geldik. Tuttuğumuz yerde böyle gayet şık bir şey bizi karşıladı. Şöyle kamerayı çevireyim. Hem de evi kısa bir tur yapmış oluruz. Görmüş olursunuz. Evet.
Evet, orası giriş. Hemen girişte sol tarafta e, banyo, tuvalet var. Şöyle gösterelim.
Evet, şöyle.
Yani şık, güzel.
Bu kadar, böyle fazla detayına da girmemize gerek yok lavabo.
Evet.
Girişte böyle bir vestiyer var. Biz zaten hemen gelir gelmez eşyalarımızı oraya yığdık.
Vestiyerimiz var. Aynen.
Böyle güzel bir dekoru var. Mutfak yapmışlar diyelim.
Burayı da böyle dolap gibi yapıp içerisine dolaplar, temizlik malzemelerini falan koymuşlar.
Evet, temizlik malzemeleri koymuşlar.
Bu şekilde geldiğimiz zaman salon diyebiliriz, oturma odası diyebiliriz. E, masamız var, mumlar falan var. Orada bir biblomuz var, lavablar falan var. Klimamız yukarıda aktif bir şekilde çalışıyor zaten. E, televizyonumuz var.
Şöyle kanalımızda gösterelim.
<laughs> Aynen.
Yeni açtık zaten biliyorsunuz.
E, şöyle bu şekilde de balkona çıkıyoruz.
Abone olabilirsiniz.
Bu arada biz kaçıncı kattayız?
on altıncı kattayız.
on altıncı kattayız.
yedinci kat sanıyorduk ama on altıncı katmış burası.
<laughs> Aynen.
Ee, biraz şaşırdık. Bayağı da bir şaşırdık.
En üstte biziz yani.
Şöyle yapalım mı?
Hatta
Şöyle yapalım mı? Diğer yerlere gidelim. Ondan sonra binanın manzarasını gösterelim. Yatak odasını, mutfakta neler var onlara bakalım.
olur, tamam, en son görelim.
Çünkü biz daha hiç bozmadık. Hiçbir yeri bozmadık.
Yeni geldik.
Direkt gelir gelmez videoyu tamamlayalım istedik.
Ee, burası mutfak. Ee, telefon bu şekilde, aynı şekilde aktif çalışıyor. İnternet aynı şekilde.
İnternetimiz var. İnternete bağlandık.
Burada fincanlarımız var.
Fincanlarımız var. Burada tabaklar vesaire var.
Tabaklar var. Tabii onları kullanır mıyız bilmiyorum ama.
Bizde biraz temizlik takıntımız olduğu için şöyle bir kettle var, su ısıtıcı.
<laughs> ee, işte doğrama tahtası, kettle. Aynı şekilde burada bardaklarımız var.
Bardaklar var.
Ee, burası lavabo, ocağımız var. Aynı şekilde çamaşır makinemiz, bulaşık makinemiz.
Şunu da belirtelim. Hepsi için yeterli olacak kadar deterjan koymuşlar.
Tabii tabii aynen, evet.
Çamaşır yıkamak için de deterjan var.
Var.
Bulaşık yıkamak için de var. Makine atmak isterseniz var. Hepsinden varmışlar.
Evet, mikrodalgamız da var.
Tabii bir de böyle bir dolap var. Bir tane de fırın var. Bak, mikrodalga fırın var.
Burası da dolap, tabii içerisi boş.
Boş.
Bu şekilde.
Burası da yatak odası.
Aynen, şimdi yatak odasına giriyoruz.
Yani yatak odasında da şöyle gösterelim.
Gayet güzel.
Ne arıyoruz zaten biz?
Ütümüz de var.
Ütü, çamaşırlarımızı çıkardık. Saç kurutma makinemiz var. Ee, biz baktık şey olarak temiz. Yani hani böyle bir inceledik. Gayet yatak olarak temizliği güzel.
Evet, lavabo.
Böyle bir dolabımız var.
Böyle açtığımızda ışığı da yanıyor.
Evet.
Neden yanmadı? Ha, şimdi
Evet, işte böyle bir dolap, eşyalarımızı koyarız belki.
Yani gayet yeterli.
Şimdilik böyle bizim için gayet yeterli. Ve bir de son olarak burayı sanıyorum ki uygulamadaki hani dekorasyon olarak gayet güzel yapmışlar. Mumlar da biz geldiğimizde yanıyordu. Zaten buranın burayla ilgilenen arkadaş sağ olsun bizi bekledi, yukarı çıkmamıza yardımcı oldu. Sanıyorum ki daha yeni temizlendi. Öyle düşünüyorum. Mumlar vesaire yanıyordu. Televizyon açıktı zaten. Biz olduğu gibi gelmiş olduk hemen.
Şöyle balkona da çıkalım.
Balkona da çıkabiliriz. Balkona çıkalım ve balkonda da manzarayı görelim. Hazar Denizi. Şöyle gösterebiliriz. Biraz rüzgarlı hava. on altıncı kattayız dediğim gibi.
En üstteyiz. Bu kadar büyüklükte olduğunu görünce şaşırmıştık işte ne kadar büyük falan diye.
Binalar dedik. Halbuki bizim binaymış.
Aynen şansa bize de <laughs> en üst kat denk geldi.
Biz de zaten. Evet.
Böyle merkez güzel bir yer.
Evet. Şöyle şöyle yapalım yavrum.
Kalacak olanlara tavsiye ederiz arkadaşlar.
Bir saniye.
Çok üşüdüm, içeri girelim.
Girelim mi içeriye de?
<laughs> Gir gir, çok üşüdüm.
Dedim burada belki beraber bir şey yaparız.
Ay ne yaparız yapalım.
Evet arkadaşlar, gördük. Evimizi de gezmiş olduk. Bu videoda zaten başlangıçta söylemiştim. Yolculuktaki tüm süreçten bahsedecektik. Ee, evimize geldik, yerleşmiş olduk bugün. Ee, havaalanındaki olan kısımdan bahsedelim değil mi? Biz iki manat ödedik. Bir tane Bakü kart aldık. on iki manat koymuştum ben otomata. Dolayısıyla e, geri kalan on manatı da kartın içerisine yükledi. Sonra bir otobüsü kaçırdık biz tabi bunlarla uğraşırken. İkinci otobüse binebildik.
Evet.
İkinci otobüse bindik. E, havalimanından yirmi sekiz Mayıs Caddesi'ne geldik. yirmi sekiz Mayıs Caddesi'ni, yani bayağı bir mesafe vardı yol olarak.
Bayağı mesafeli. Evet.
E, havaalanından geldiği için bir nokta otuz manat kesti değil mi? İki kişi geldik. iki nokta altmış manat verdik. O da toplamda bize ne kadar yapıyor? E, yirmi beşte çarpalım biz bu videoda tüm her şeyi. Şu an güncel kur yirmi üç kırk ama biz yirmi beşte çarpacak olursak e, iki buçuk manat beş yüz şey elli iki liraya falan gelmiş oldu.
elli küsur bir şey yani.
elli beş liraya falan geldi diyelim. Merkeze geldik. Ee, orada bize pazarlık yapmaya çalışan normal e, Uber tarzında uygulamalar da vardı. Burada en meşhur olan Bolt var. Bolt'la baktığımızda buraya on manat gösteriyordu. Biz iki nokta altı manata gelmiş olduk aslında. Ee, diğer bizim Türkiye'deki gibi taksiler vardı. Onlar kırk elli manata götürüyorlarmış. Bir de e, kaçak taksi mi diyeyim? Korsan taksi.
Korsan taksi.
<laughs> Korsan taksiler var. Onlar da gelip pazarlık yapıyorlar. Diyorlar ki seni şu kadara götürelim işte otobüs parasına götürelim bizle gel vesaire diyorlar. Tabii biz onlara güvenmediğimiz için binmedik. Otobüsün de ucuz olduğunu bildiğimiz için e zaten de geliyorsa e, ekstra da bir para vermemize gerek kalmadı. Yani tamam on manata gelebilirdik ama biz iki buçuk manata geldik.
Sonuç itibariyle sekiz manat, yedi manat gibi bir karımız da olmuş oldu. Benden size tavsiye olsun, bu da bizden size tavsiye olsun. Onun dışında sorduk, Bakü kartla beraber metrolara binebilirsiniz, şehir içi otobüslere binebilirsiniz ve hepsinin ücreti sabit ve elli gepikmiş.
Her şeye binebilirsiniz.
Yani elli kuruş gibi düşünebilirsiniz. Bir manat var, bir de kuruş olarak gepik geçiyor.
elli.
sıfır nokta elli gepiğe ne yapabilirsiniz dedi.
Her şeye binebilirsiniz.
Otobüse binebilirsiniz, metroya binebilirsiniz. Ee, bir kart aldık. Biz bir kartla iki defa okutabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmadığını da söylediler. Ki zaten biz otobüste gelirken bir tane amca bize kendi Bakü kartını hediye etti.
Abi hediye etti bize.
Dedi ki içinde para var mı bilmiyorum.
Aynen.
Yoksa yüklersiniz dedi.
Görmeden
Bunu alın. Evet, bunu kullanın dedi. Dedik işte bizde var vesaire ama ver dedi. Kullanın yani. Sağ olsun. Hatta bize sonra dedi ki e, eve kadar yürümeyin. İndiğimiz yerden biraz yürüme mesafesi var. Dedi ki taksi falan da çağırayım dedi ama biz hani dedik hem dolaşalım hem de yürüyelim dedik. O şekilde gelmiş olduk. Bugünlük bu kadar. Bu videoluk bu kadar diyelim. İlerleyen videolarda şunları çekmeyi planlıyoruz Bakü'den. Onlar da neler? Market fiyatlarını çekmek istiyoruz. Elektronik fiyatlarını çekeceğimiz bir, e, olacak. Biz gelirken arkadaşlarımız bize hep şey söylediler. İşte alkol fiyatlarını da çekin. Sigara fiyatlarını da çekin. Onlar çok izlenir. Biz kendimiz kullanmıyoruz ama onlar da çekeceğiz istek üzerine. Onlar da yüklemiş oluruz. Onun dışında ayrı bir videoda gezilecek olan yerleri çekmek istiyoruz. Hani böyle geldik uçaktayız, onları bunları zaten bu videoda gösterdik ama gezilecek yerler neresi onları anlatacağız. Bir de biz burada planlamamız içerisinde yedi gün kalacağız. E, bu yedi günde e, günübirlik turlar almak istiyoruz Bakü ile alakalı. Onlardan da bahsederiz zaten. E, Bakü şehir merkezi olan turlar değil de diğer illeri kapsayan. Burada biraz farklı bir idari yönetim sistemi var aslında. Ee, büyük şehirler var, rayonlar var, iller var. Biz farklı şehirlere, Bakü gibi büyük bir şehre e, günübirlik tur yapmak istiyoruz. Ee, inşallah onları aldığımızda da size zaten bahsediyor, anlatıyor oluruz. Onları içeren bir video olacak ve en sonunda da zaten yedi günlük bir tatil planladık. Biz bu yedi günlük tatilin bize maliyeti ne olmuş? Bununla alakalı bir video çekeriz. E, Çünkü genelde YouTube'daki videolarda hep şey diyorlardı. Bakü'ye üç dört gün yeterli. üç gün, yedi, biz yedi gün aldık dediğimiz zaman bize çevremizde yedi gün ne yapacaksınız, çok sıkılırsınız falan dediler. E biz zaten iki gün başka bir e, şehre gideceğiz. E geri kalan günlerde de iki gün zaten yolda gidiyor. Geldim ya da gittim. E geriye kaldı üç gün. üç günde de gezeceğiz. Belki bulabilirsek burada bir, biliyorsunuz Bakü sanatsal olarak çok önemli bir e, yeri var. Gelişmiş bir şehir diyelim, merkez konum. Bulabilirsek bir tiyatro bileti ya da opera, e, bunlarla alakalı bakacağız. Gelirken ben dikkat ettim mesela Türkiye'de olan Bir tane kahve markası vardı. Onun orada vardı. Biletler satılıyordu. İlan asmışlardı. Belki onu alabilirsek biz bir hafta boyunca burada olduğumuz için onları da bir deneyimleme fırsatımız olmuş olur diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Bizleri desteklemek istiyorsanız görüşlerinizi yazabilirsiniz. Önerilerinizi yazabilirsiniz. Beğenip abone olursanız, bize de destek olursanız seviniriz. Senin var mı söyleyeceğin bir şey yarın? Bayağı uzun konuştum ben.
Aynen, sen her şeyi anlattın.
Her şeyi özetledim. Öyle mi?
<laughs> Aynen öyle yaptın.
Bu kadar. Biraz fazla
Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim şimdilik.
konuşmuş olduk.
Biraz dinlenelim.
Evet, biraz dinlenelim. Kendinize iyi bakın.
Yemek yiyelim. Acıktık.
Yemek yiyeceğiz. Şimdi dışarı çıkacağız. Biraz dolaşacağız ilk günde.